Uzun ilişkinin en büyük düşmanı nedir?
Evet, şöyle bir düşündüğümde aklıma ilk gelen monotonluk oldu. Çünkü monotonluk tam tersi aslında yeniliktir. Çiftler belli bir noktada kendini keşfetmekten vazgeçiyorlar monotonluk olmadığında. Ve bu ne demek? Birlikte bir şeyler keşfetmekten de vazgeçiyorlar demek. Oysa yenilik ve yeni deneyimler bir hikaye yaratıyor. O yüzden onu korumaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü rutine giren şeyler şuna yönlendiriyor. Her şey görev bilincine dönüyor. Yani cinsellik bile görevden mesela. O bizim istemediğimiz bir şey. Sorumluluk, görevler, diğer alanlarda böyle kendini var edemiyor çiftler artık bir noktadan sonra. Yani monotonluk çok uzun ilişkileri bence biraz zedeliyor diye düşünüyorum ben.
Evet, o da ama kişilerin kendi elinde olan bir şey değil mi?
Evet, yine onu da söyleyelim, hani her çiftin problemi kendisine özel. O yüzden monotonluk dediğim kavram aslında genel bir yorum. Onu da belirteyim.
Genel bir yorum. O monotonluğu
Evet,
yani olmamasını sağlamak yine kişilerin, bireylerin kendi elinde esasında.
kesinlikle öyle.
Evet, bir takım işte küçük sürprizler mi?
Evet, yani az önce demiştik ya hani küçük şeyler, küçük olumsuz şeyler aslında uzun vadede kötü alanları artırıyor.
Yani
Ama mesela küçük şeyler, iyi duygular veriyorsak partnerimize, o ne yapıyor aslında? Uzun vadede ilişkiyi besliyor. Yani şundan vazgeçmesinler. Her gün eşine güzel olduğunu, yakışıklı olduğunu veya ne bileyim aralarındaki bağları tam olarak bilmiyorum neyse eşlerinin zaaflarını keşfetmek mesela. Onları o zaafları keşfedip onların üzerine gitmek, o alandan beslenmek. Yani küçük iltifatlar bile, eleştiri yerine küçük iltifatlar bile çok fayda sağlıyor ilişkilere.
fayda sağlıyor tabii. Vallahi ne güzel bilgiler ver. Peki uzun ilişkiler